Bundaki zaten orman yangınlarının artışının sebebi, hani insan düşünmek istemiyor ama demek ki bir rant imar sorunu var orada. Artık eee, kimler talipse o güzel yerlere, çünkü bundan dolayı olur. Yani kendi kendine doğa hiçbir zaman zarar vermemiştir. İnsanlar zarar veriyor. Onda da bir menfaat düşünmek istemiyoruz ama vardır yani. Menfaat ilişkisi var.
Bence bilinerek yapılan bir şey abi, bilerek. Bence yani Türkiye'yi sevmeyen birileri geliyor, ya, ateşi yakıyor, yanıyor yani. Öyle yani. Orman yangınları, orman da önemli yani abi. Oksijen alıyoruz, şey yapıyoruz yani hepsi eksiliyor yani. Orman.
Aynen.
Ne yapmamız lazım bizim de bunu önlemek için? Fidan dikmemiz lazım her yere.
Biraz ihmal, biraz da teröristlerin, e, bir de bizim vatandaşlarımız biraz da ihmalkarlık sağlıyor maalesef.
İhmal, bilerek yapılan şeyler. Mesela e, Sürmene'de bir çamburnu vardı, yolun üstündeydi. Denize yakın yani, çam yetişmez ama orada Allah'ın bir hikmeti, çamlık vardı. Bundan iki yüz sene evvel yandı. Ben yandığına inanmadım. Oradan da araştıranlardan biri bana dedi ki burası benzin kokuyor. Şu anda oralar gene çam dikilebilirdi ama otel yapılıyor. Araplar otel yapıyor, bina yapıyor. Yani yak, parçala, sat.
Arazi davasıdır. Bunlar yakılarak yerlerine bina yapılıyor. Bunlar için cezalar caydırıcı değil. Yani bunlar için de bu düzenlemeler gerekiyor. Yeni yasalar gerekiyor.
Çünkü bayağı artış varmış orman yangınlarında.
Artış var. Maalesef var, var, var. Bunun için de insanlar açgözlükten kaynaklanıyor. Yani ormanın değerini bilseler yapmazlar. Bugün depremli olması, bu afetli olması, e, gıda e, sıkıntısı çekmemiz büyük sebebi ormanların yeşiller olmamasıdır. Her taraf bina oldu. Hepsi de çok para kazanma derdine düşmüşler maalesef.
Valla orada ben bir yazı okudum. Tamam, bu orman yangınları e, kasten de olabilir, sabotaj da olabilir. Fakat ben şunu okudum. Bugüne kadar hep orman yangınlarını e, işte teröristler e, yakıyor diye çıkıyor. Fakat e, yakılan yerlere lüks villalar, binalar dikenlerde üst tabaka. Yani biraz çelişiyor. İnsanın aklına soru işareti giriyor. Acaba bunlar mı yakıyor da daha sonra bu rant e, kapısı yapıyorlar diye.
Onu neye bağlıyorsunuz?
Evet, ihmal, kesinlikle ihmal. İhmal yani. İhmalle kaynaklı olan bir şey. İhmal olmasa bu kadar olmaz yani. Çünkü yangın söndürülebilir yani. Turizm amaçlı yapıldığını düşünüyorum.
Valla orman yangınlarını da ben onu gerçekçiyim. Ben sürekli seyrediyorum. Bak Kürt kanalını da seyrediyorum. Hep kanallarda ama bu orman yangını çünkü müteahhitler azdı. Müteahhitler para fazla alsınlar diye her tarafa sağa sola atıyorlar kendini. Benim de oğlum mimar. Bak bir senedir işi, işi almamış. Evde oturuyor ona bakıyor. Madem devlet bu mimarlarımızı geliştirmek istiyse, bu mimarı okuduysa, okuttuğu müddette bu çocuğumuza yardımcı olacak. Yani bizlere de yardımcı olacak. Ben başka yere niye yardım edeyim ki? Benim insanlarım niye kırkız olsun, niye tinerci olsun?
Ben halka yardım götüremem. Benim yardım vatandaşlarım var benim. Kendim için konuşmuyorum. Yani bütün insanlarımız için. Bak Şirinevler dolu tinerci, dolu kırkız. Canımızı zor getiriyor.
Valla ne bileyim, kimi diyor müteahhitler yapıyorlar, inşaat yapıyor, kimi diyor bilmem piknik yapıyorlar, kimi diyor siyaset yakıyor. Ben bilemem ki. Televizyon her yalan yalan söylüyorlar. Ben kanal kanalda kanallar.
Vallahi orman yangınlarındaki e, artışın sebebi ne olursa olsun bence yetkilileri, yani çünkü e, şöyle söyleyeyim, asayişten kim sorumlu? Polis. Yani polis hakkıyla görevini yerine getirirse, mesela geçen Hatay'da e, yani terörle ilgili olumlu sonuçlar aldı. Yani eyleme geçmeden sonuç alabilirler. Yani bence burada biraz da yetkililerin ihmali var. Yani e, suçu birilerine at kurtul mantığı.